Ve seni dinliyorum. 14. aşama. <clears throat> Yine 3x3'lük bir zemin dolduracaksın. İpuçları seni bekliyor. Haydi bakalım.
Öğretmenim,
Heh.
şimdi iki bölümde de 1 var ve onların kesiştiği tek yerde E noktası. O yüzden 1 E'ye gelecek.
Çok iyi.
4 buradaki gibi bu bölüm C, F ve I bölümlerine gelemediği için 4 de D'ye gelmek.
Çok başarılı. Engin, çizimlerini sonradan silersen çok daha net ekran görünür. Göstermek için çizimlerini yap, sonra temizliğini yap. Hah, böyle. Çok güzel. 1-4 kullanıldı. Bu durumda
Bu durumda geriye sadece 8 kaldı. 8 de F'ye gelecek.
hemen o da yerleşti. Bu kutuyla ilgili görevimiz tamamlandı. Devam edelim.
Şimdi öğretmenim ya 5 buralara gelemiyormuş.
Evet.
5 buralara gelemiyormuş. 5 burada eğer 1 E'ye geldiyse 5 de H'ye gelmesi gerekiyor.
Çok güzel.
6'nın da
Altında yeri B olacak.
B'ye gel.
Muhteşem.
Bunlarla da işim bitti.
Bunlar işimiz bitti. <clears throat> İpuçları çok güzel aslında, biliyor musun? O kadar güzel yol gösteriyor ki bize.
Öğretmenim 2 burada bunlara gelemeyeceği için 2 sadece A'ya gelebilir. O yüzden 2 de A.
Çok hoş. Evet, 2'nin de yerini sabitledik. Bakalım şimdiki sayımız.
Öğretmenim 3 de bunlara gelemeyeceği için 3 de C olacak.
Üçün de önceden yerleri kapatılmış. Çok başarılı.
Şu kutu sana aslında kalan ipuçlarını net vermiş olacak.
9 da en köşeye gelemediğine göre 9G olacak.
9G'ye gelecek. Hadi 7'yi de törenle I harfine yerleştirelim ve gelsin kontrol zamanı.
7 de I.
10 kaçıncı bu? 14. 263, 418 ve 957. Çok iyi bir anlatım. Tebrikler gerçekten.